Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, ben bir mod yükledim arkadaşlar. Her yer TNT arkadaşlar. Ana TNT la. Öleceğiz la. Niye öyle yapıyorsun? Olmaz merak etme. Olmaz değil mi? Oo, şey bir şartına bağlı. Hı? Arkadaşlar dağa bakın. TNT dağısı. Ana. TNT ağacı. Ana. Ana. Hepsinin içinde TNT var. Şurada da TNT seviyorum ben. Ver bakayım. Oha. Bir lan. Bir TNT var. Bir lan bir TNT. Şöyle yardım edelim değil mi? Önce birazcık yardım edeyim. Köylü yumurtası vermiş. Aksiyona dahil olsunlar. O zaman arkadaşlar geldi daha ve her kalabalık. Şurada bir 3 2 1. Kaç kaç. Oyun şu an donuyor arkadaşlar, var ya bayağı donuyor. Kasıyor. Sadece buram patladı. Oha. Şu an oyun dondu şu an. Yusuf köylü var ya, oyun kastı şu an arkadaşlar. Ama daha patlamadı. Niyeyse daha patlamadı. Burada bir şalter daha görmüştüm ben, bir dakika. Hah burada. Vay anda hepsi patlayacak. Kaçamadım. Oyun şu an çok doluyor arkadaşlar, baksanıza.
<laughs> Arkadaşlar üstüme su içiyordum, üstüme su döküldü. <laughs> Ya. İyi. Oh, banyo yaptık biraz ya. Hem okuldan yenice geldim. Okuldan geldim de 80 dereceydi falandı. 80 dereceyi burada erittim arkadaşlar, bakın. Şu an oyun kasmaya biraz devam ediyor. Çünkü köylüler çok. Daha patlamadı. Pardon, özür dilerim. Ama niye daha patlamadı? Üstüme su döktüm ya. Yatarak su içtiğim için olabilir mi acaba? Bir dakika arkadaşlar, ben Craft Time moduna geçeyim bir dakika. Bu arada arkadaşlar, önceki videolarda hani seri çekmiştim ya. O seri bitti çünkü sildim yanlışlıkla ya. Ya oğlum, şu dünya sandım, sildim. Sil tuşuna bastım. Lan baktım benim dünyayı silmişim ya. Böyle bir şey olur mu arkadaş? Ya aksilik yaşandı ya. Ya havadan bakayım buraya. O bu haritanın doğru yerlerden item gözüküyor var ya. Şu an her yer, haritanın her yerinde şey var. Optim item. Yani item. Item. Bunlardan var. Ve köylüler onun üstünden geziyor. Havada takılı kaldım. Oyun çok kötü kastı. Şu tarafa gidelim. Oyun çok kötü kastı. Şu tarafa gidelim. Şu an dünya yüklenmeye çalışıyor. Eklendi. Daha patlamamış. Daha patlamış ama işleri patlamamış. Oo. Evet arkadaşlar, bu videoda o kadar olsun arkadaşlar. Şu an oyun çok kötü kasıyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın.